Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir önceki videoda paylaştığım konuyla ilgili yeni bir video çekmek istedim. Şu an bu videoyu iPhone on yedi Pro ile çekiyorum. Kamera kontrol, kamera denetim butonu adı altındaki tuş on yedilerde de aktif. Sadece ayarlardan açılması gerekiyormuş. Bana Apple yetkilisi arkadaş bu modelde çalışmıyor galiba diye bilgi verdiği için öyle bir video çektim. Yanlış bilgilendirme olmasın. Ayarlardan kurulumda açabiliyorsunuz ya da daha sonradan açabiliyorsunuz. Açmazsanız sadece kamerayı başlatıyor. Açarsanız, e, zoom da yapıyor. Bir problem yok yani. on altı serisinde teşhir ürünlerinde de çalışıyormuş. Herhalde ilk defa çıktığı için onu öyle, e, yolladılar. Bu şimdi bu tuşla olan ikinci telefon olduğu için bunda, e, ayarlara, e, bırakmışlar bu işi. Yani tercihe bırakmışlar gibi. Bununla ilgili bir bilgilendirme yapayım dedim. Onun haricinde, e, benim on beş Pro Max ile boyut ve kullanım açısından, özellik açısından değerlendirme yapacağım bir video daha gelecek. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.